Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Süper haberi duyurdu. Üretim artırıldı. Aksungur iki ülkeye ihraç edildi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi, İHA Sistemleri Genel Müdür Yardımcısı Ömer Yıldız, Aksungur insansız hava aracının Angola ve Kırgızistan'a ihraç edildiğini bildirdi. CNN Türk'ün haberine göre Yıldız, bugüne kadar Kırgızistan ve Angola'ya Aksungur İHA ihraç edildiğini, teslimatlarınsa henüz başlamadığını aktardı. TUSAŞ İHA Sistemleri Genel Müdür Yardımcısı Yıldız, 3 ayda bir Aksungur İHA üretilirken üretim kabiliyetini ayda bir üretime çıkardıklarını söyledi. Yıldız ayrıca kısa süre içerisinde bir ayda 2 Aksungur İHA üretileceğini belirtti. Aksungur İHA, 24 metre kanat açıklığı ve 11,6 metre boyuyla dikkat çekiyor. 50 saatten fazla havada kalış süresi, 750 kilogramdan fazla faydalı yük taşıma kapasitesi ve 3,3 ton azami kalkış ağırlığıyla kullanıcısına büyük avantaj sağlayan yerli İHA kanatlarının altında çok sayıda yerli üretim akıllı mühimmat taşıyabiliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.